Bilmiyorum kaç vakit oldu sen yüreğime düşeli. Öyle korku dolu, öyle endişeli. Hep gidişini bekledim daha var sanarken. Kaç vakit oldu bilmiyorum. Ölüm gibi ansızın yokluğuna düşeli. Beyaz karanfiller ellerimde karardı. Sana değdiğim her gün hep sana zarardı. Sana vermek için derdiğim her gül ellerimde sarardı. Şimdi gözyaşlarımı güneşte kurutuyorum. Hasretle yanan her hücremi antidepresan düşlerle avutuyorum. Ve susuyorum gidişine, susuyorum gelmeyişine. Zamanla kabuk bağlar her yara. Bazıları bir ömür sürse de. Şimdi yalın ayak basıyorum toprağa. Adım adım toprak olmak için. Şarkıları son ses dinlemiyorum artık. Unutmuyorum ama her an aklımda da değilsin artık. Hatta bazen gülerken bile yakalıyorum kendimi. Senden ellerim yandı. Başkasına değemiyorum. Değer mi diye sordum kaç kez kendime. Aslında değmezsin biliyor musun? Ama aması var işte. Yüreğimin hatırı olmasa bir an teessür duymazdım. Antidepresan düşler kurmuyorum artık. Olduğu gibi yaşıyorum hayatı. İşe gidiyorum, unutuyorum. Arkadaşlarla geziyorum, geçiyor. Şu geceleri, şu yastıkla dertleşmeleri de atlatırsam, aya anlatmayı bırakırsam seni, şiir yazamasam sana dair, ellerim kan ağlamayacak şiir yazarken. Antidepresan şiirler yazıyorum artık.